Tuvalete yapıyorsun değil mi?
Dedim.
Evet. Başardın mı? Başardın mı anneciğim? Başardın değil mi anneciğim? Evet, sen ya başardın. Tuvaletini artık çişini kakanı nereye? Tuvaletine yapıyorsun değil mi? Değil mi anneciğim? Sana bir alkış yapalım mı? Sana bir alkış yapalım mı Eymen? Ayayı sallıyoruz şu an.
Anne.
Evet, biz tuvaletin bez bırakma çalışmalarının 8. gününde komple bıraktık. Nasıl bıraktığımızı sizinle paylaşacağım. Eymen, bir alkış yapar mısın anneciğim? Bir alkış yapar mısın kendine?
Açıkım.
Alkış, başardık. Aferin sana aşkım.